Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Putin'den Ukrayna'ya sürpriz ziyaret. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, ülkesinin Ukrayna'da ilhak ettiği Herson ve Luhansk bölgelerine ziyaret gerçekleştirdi. Kremlin'den yapılan yazılı açıklamaya göre, Putin, Herson şehrine giderek Dinyeper adlı muharebe grubunun merkezini ziyaret etti. Burada Herson ve Zaporijya bölgelerindeki durumla ilgili bilgi alan Putin, Luhansk bölgesine de giderek burada da Vostok adlı muharebe grubunun merkezini ziyaret etti ve bölgedeki durumla ilgili askeri yetkililerle görüştü. Açıklamada, ziyaretlerin ne zaman gerçekleştirildiğine ilişkin bilgi verilmedi. Putin, Herson ve Luhansk bölgelerini ilk defa ziyaret ederken, 18 Mart'ta Donetsk bölgesine bağlı Mariupol kentine gitmişti. Ukrayna'nın Donetsk, Luhansk, Zaporijya ve Herson bölgeleri, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in 30 Eylül 2022'de Kremlin Sarayı'nda düzenlenen törende imzaladığı belgelerle yasa dışı olarak ilhak edilmişti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.